Öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii bu programa davet ettiğinizden dolayı. Bildiğiniz gibi biz Bosna Hersek'te 1995 yılından itibaren, yani yaklaşık 26 yıldır proje ve programlarımızla Bosna Hersek'in kalkınma çabalarına destek verirken buradaki barışın ve huzur ortamının oluşmasına katkı sağlıyoruz. Bunları yaparken tabii kemiyet olarak, sayısal olarak verdiğimiz takdirde 1000'den fazla projeyi hayata geçirdik. Bu hayata geçirdiğimiz bu projelerde umumiyetle sağlık alanında, eğitim alanında, efendim ekonomik alanda yapılan yatırımlar ve sosyal kültürel alanlarda yapılan yatırımlardır. Bu projelerimizde mesela örnek olarak eğitim alanında yapmış olduğumuz yatırımlar okulların, ilkokulların, dezavantajlı öğrencilerin gittiği okullar üzerine yaptığımız çalışmalar, üniversiteler, bunlar üzerine yapmış olduğumuz çalışmalarda yaklaşık TİKA'nın eğitim projelerinden bugün yılda 15-20 bin çocuk istifade ediyor. Bölgeye baktığımız zaman bu projelerimize bugün de vurguladığımız gibi bölgede uyguladığımız eğitim projelerinde yaklaşık yılda 200 bin insan genç eğitimini alıyor. Halihazırda hem Bosna Hersek'te uyguladığımız sağlık projeleriyle hastane tadilatları ve tıbbi ekipmanla desteklenme çalışmalarında bugün yaklaşık 1,5 milyon insan bölgede şifa buluyor TİKA'nın sağlık projelerinde. Dolayısıyla yapmış olduğumuz bu yatırımlardan bir benzeri de yine biri üniversiteyle yapmış olduğumuz işbirliğiyle Ziraat Fakültesi'nde bir amfiteyatronun tadilatının yapılması ve hizmete sunulması için buraya geldik. Bir diğer projemiz de belki Balkanlarda uyguladığımız bugüne kadar 1000 projeye yaklaşık uyguladık. Bu proje içerisinde en mühim olan bir projede Zenitsa'da kapalı cezaevinde yaklaşık 1,5 asırlık, yani 135 yıllık bir cezaevinde cezaevindeki umuda, düşünceye müdahale ettik ve dikiş atölyesini kurduk. O insanları üretime dahil ettik ve üretimle elde edilecek gelirle hem ailelerinin geçim standartını yükseltmeye çalışan mahkumlar, aynı zamanda cezaevi şartlarının iyileşmesine yönelik olarak cezaevine bir gelir getirilmesi açısından uygulanan bu projeyi bir sosyal proje olarak değerlendirdik ve onun açılışını gerçekleştirdik. Bunun yanında şüphesiz ki 1992-95 yılları arasında cereyan eden savaşta çok acılar yaşandı Bosna Hersek'te. Bu acıların dindirilmesi ve Balkanların hususen de Bosna Hersek'teki barış ortamının geçmişin özlenen barış ortamı haline getirilmesi için yapmış olduğumuz çalışmalar ve projelerle de bölgede toplumun göç etmesini engellemek, yerinde kalmak, yaşam standartlarını yükseltmek için uyguladığımız ekonomik projelerden biri olan arıcılığın geliştirilmesi projesi kapsamında üretilen ürünlerin polen, propolis ve balın değerlendirilmesi için bir paketleme tesisinin kurulması çalışmalarını başlatmıştık. Halihazırda Kaçuni'de gerçekleşen bu inşaat çalışmalarının bu alanı ziyaret ettik ve oradaki çiftçilerimizle, birlik üyeleriyle projenin akıbeti hakkında değerlendirmelerde bulunduk. İşin asıl ziyaret maksadımız buydu yani.
Balkanlara şöyle, yani kimisi duygusal olarak bakar Balkanlara, kimisi farklı anlam kazandırır ama ben kişisel olarak belki Türkiye'de bu noktada biz Türkiye'nin kalkınma kuruluşu olarak olaylara şöyle bakıyoruz. Balkanlar birincisi ülkemiz için stratejik bir bölgedir. İkincisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaderi Balkanlarda çizilmiştir. Üçüncüsü de Balkanlar Türkiye'nin ve Avrupa'nın gerek Akdeniz'e gerek Afrika'ya, Orta Doğu'ya açılan köprüsüdür. Dolayısıyla bu konumu, jeopolitik konumu, jeokültürel konumu itibariyle önemli bir yarımada pozisyondadır. Her şeyden önemlisi 500 yıl bu coğrafyada yaşayan bir imparatorluğun bakiyesinin yoğun olduğu bir coğrafyadır. Soydaşı ve akrabası yoğun olan bir bölgedir. Dolayısıyla biz Balkanların bu soydaş ve akraba topluluklar nezdinde baktığımız zaman Balkanlara yönelik olarak çalışmalarımızın artarak devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla Balkanların hem stratejik anlamda bir önemi vardır bizim için, bir de kaderimizin o coğrafyada çizilmesi vesilesiyle ayrı bir öneme sahiptir. Biz Balkanları şöyle görüyoruz. Geçmişte bu bölgede çok gözyaşı oldu. Bu gözyaşı, bu sıkıntı Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgeden ayrılmasından sonra artarak devam etti. Oysa biz bu coğrafyada multikültürel yapıya sahip olan din ve dil açısından baktığınız zaman bu toplumları sadece bir barış kuşağı halinde yaşatmak ve huzur içerisinde yaşatmak adına saygıyı önemsemiştik. Kimsenin diline ve dinine müdahale etmemiştik. Osmanlı'nın buradaki 500 yıllık ayakta kalmasının yegane sebebi inanca, fikire ve düşünceye saygıydı. O saygının kaybolduğu o coğrafyada bugün huzursuzluklar devam etmektedir. Bugün Bosna Hersek'teki gözyaşı da bunun bir tezahürüdür. Dolayısıyla 92-95 yılları arasında cereyan eden bu savaş neticesinde ortaya çıkan sıkıntıların çözümüne, yaraların sarılmasına, barışın sağlanmasına yönelik olarak hususen Bosna Hersek'te, genelde de Balkanlar'da biz hem kültürel projelere hem de kurumsal kapasitelerin artırılması projelerine, ekonomik projelere ağırlık veriyoruz. Ve Balkanları da özellikle biz Balkan ifadesiyle birlikte Rumeli olarak değerlendiriyoruz. Genelde Avrupa Birliği bildiğiniz gibi Batı Balkanlar olarak ifade eder. Batı Balkan ifadesinin nereden kaynaklandığını, nasıl kaynaklandığını henüz açıklamış değil. Ama biz Balkanları yine Türklerin koyduğu bir isim, Türkçe isim olarak, Rumeli olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla o coğrafyaya gelen soydaş ve akraba topluluklarımızın Orta Asya'dan neşet ettiğini ve dolayısıyla o bölgede bizim bu şekilde bir bağımızın olduğunu, bağımızın olduğu bu dost ve kardeş ülkelerle de sıkı ilişkilerin gerçekleşmesi için de program ve projelerle bir gönül köprüsünü kurmanın gayreti içerisindeyiz.